Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Mansur Yavaş ya. Çalmam çaldırmam diyor. Daha ne desin adam kardeşim? Çalmadı çaldırmadı desinler yeter diyor. Başka ne söyleyecek bir şey yok. Eyvallah.
Kimi çekiyorsunuz?
Herkesi çekiyoruz. Kim konuşmak isterse.
Hükümet istemem ben bir.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz.
Mansur Yavaş.
Neden?
İşte. Bıktık ondan, yeter artık. Bu pahalılık ne böyle? Emekliye verdiği para bak diye. Milleti böyle böyle neyse düşmeye başlattı. Mansur Yavaş istiyorum ben. Günlerin olsun.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Erdoğan dedi. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi destekler?
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş.
Neden abi?
Pili bitti. Yemeği de yok, yeter artık. Önü yalan, arkası yalan.
Abi simidi göster, simidi.
Bir simitten diyordu, bir çayı bu zalim düzen diyordu. Çok gördük. Kirayı kim verecek? Elektrik şimdi milletin görmüyor musun halini? Utanmadan daha konuşuyorlar. Yunus Emre Vakfı'na ne oldu? Dava yok. Kendi bakanlığına deterjan sattı. Ne oldu? Bir şey yok. Parça parça sattılar dedi Bülent Arınç. Bir şey var mı? Yok. Utanma yok, sıkılma yok.
Hayır hayır, Melih Gökçek'i içeri alsın, Melih Gökçek'i. Vallahi ya.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Abi yok, İmamoğlu abi. Yavaş da olabilir.
Mansur Yavaş.
Tabii o da olur, İmamoğlu.
Bir genç olarak adayın var mı Mansur Yavaş Erdoğan?
Ben mi? Yani kesinlikle ikinci şıkkı tercih etmiyorum.
Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş diyorum tabii ki.
Abi gel sana da soralım.
Tabii abime sor. Abim
Öyle bir girdi ki.
Erdoğan, Erdoğan. Niye Erdoğan?
Niye?
Dünya lideri. Bakın eskiden Türkiye'nin hiçbir değeri yok. Ne Avrupa'da ne Amerika'da ne İsrail'de. Görüyorsun. Her şeyimiz var. Kıymetini bilin. Ben çift vatandaşım. Ama Erdoğan bambaşka. Allah razı olsun. Onu Allah ömrünü uzatsın inşallah. Sağ olun.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi tercih edersin?
Kim? Mansur Yavaş abi.
Neden?
Neden mi? Burada gördük onun ne yaptığını öteki. Yeni bir ümit. Başka çıkar yolu yok. Bir an evvel de istifa edip gitsin artık. Utansınlar daha doğrusu. Teşekkür ederim. Hangisi?
YouTube Zeyrek.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Merhaba, sana soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Sağ olun.
Ben de sağ ol. Abi merhaba. Soralım çok kısa. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kime oy verirsiniz? Mansur Yavaş Erdoğan.
He?
Mansur Yavaş Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kime oy verirsiniz?
Mansur Yavaş.
Neden?
Neden mi? Artık yani neyimiz kaldı bakar mısınız? 10 yıllık elbiselerimizi giyiyoruz. Yani artık ne kaldı? Her şey kendilerine gelince çok iyiler, bize gelince kaşıkla alıp kepçeyle vermek gibi bir şey. Teşekkür ederim.
Abi merhaba. Size sağ olun. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kime oy verirsiniz seçim olur?
Bir dakika. Bir dakika. Selam nasıl vereyim?
Merhaba demeniz yeterliydi.
Tamam. Ne için istiyorsunuz bunu?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Olası bir seçimde kime oy verirsiniz?
Ya Erdoğan zaten senelerdir benim gelinlik moda salonuma gelmiştir. Gelinlikleri almıştır ilk hanımından. Ve dolayısıyla herhangi bir şeyin uzun zaman bir devlette durmasını ben anlamıyorum. Sizin hoşunuza gidiyor mu? Ha? İşte onun için başta <laughs> anlatmayayım, başka oldu mu? Peki, iyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Sana soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kim oy verir?
Hiçbirine.
Hiçbirine vermez misin?
<laughs> Hayır, hiçbirine vermem.
İmamoğlu?
İmamoğlu zaten belli.
Belli derken verir misin yani o aday olsa?
Aday olsa Ekrem İmamoğlu'na veririz.
Verir.
Aynen.
Teşekkür ederim. Abi soralım mı Mansur?
Bize sorma, biz de Erdoğan'a devam.
Yok yok, bize sorma abi. Reis, reis.
Tamam neyse, seçim anketi zaten bu.
Reis'e devam.
Reis bu adam.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kim?
Reis.
Ya liderlikte
Rizeli mi?
Rize Çayeli'ndenim.
Alnında yazmıyor ki Rizeli diye abi.
Yaza yaza bak bak.
Rize Çayeli'nden Erdoğan, Erdoğan reis. Her zaman Erdoğan.
Reis.
Neden?
Nasıl?
Adam gibi adam baba ya. Bu memleketin ortamını görmüyor musun? Ekonomi bozuk diyor. Ne ekonomisi bozuk? Para kanı herkese. Çalışan yok.
Çay fiyatları düşük diyorlar.
Hayır, çalışan yok.
Yok, yok. Var mı öyle bir şey?
Hayır, çalışan yok ki. Ben 12 senedir yabancı çalıştırıyorum. Niye adam yok? Bir tane adam gibi
2500 3000 lira yoğmiye günlük yok piyasada adam. Adam yok adam.
bir ailenin ferdi gelse, 18 yaşında çocuk gelse bana, ben 42 senelik esnafım. Gelse ben onu emekli ediyorum, evlenmesini evlendiriyorum, düğününü yaptırıyorum, askerini yaptırıyorum. Daha ne yapacağım ben?
Yeter ki gelsin çalışsın mı diyorsun?
Yok, he, yok ki adam. 12 senedir yabancı çalıştırıyorum. Ondan sonra işsizlik. Ne işsizliği ya?
Bulun bir adam da bir adam bulun.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayınız?
Boş ver, hepsi de aynı.
Hepsi aynı. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayınız? Yok mu? Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
<laughs> Çok zor bir soru. Ben açım.
Teşekkür ederim.
Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı?
Acelem var da teşekkürler.
Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı, var mı adayım?
Ben zaten ekrandayım.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Abi merhaba. Mansur Yavaş.
Yani geçen gün verdim röportaj Halk TV'ye, başıma bir ton iş açtım.
Halk TV röportaj verdin başına iş.
Ya bir kız illa...
Ne oldu abi, ne geldi başına?
Yani bin kaç yerden arıyorlar ya. Şey değil, bunlarla başım belaya gidecek ya.
Kim arayan kim yani?
Herkes.
Ne diyorlar?
Abi niye böyle çok iyi konuşmuşsun da çok ağır oldu filan. Yarın sıkıntı yaşama. Ya, yok, şimdiye kadar derken yok.
Yaşadın mı sıkıntı? Tamam abi o zaman. Meşhur olmuşsun.
Ya benim ona ihtiyacım yok güzel kardeşim ya. Bizi tanıyan tanıyor.
Zaten meşhurum o zaman.
Evet buyurun.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Vallahi kısmet kime ise bu şartlarda Ekrem mümkün değil. Mansur'un önü açık. Mansur'da ne yaparlar? Ya parti de karma karışık. Ne olacak? Yazık vatanımıza.
Ama iki aday önüne çıktığı zaman Mansur Yavaş mı diyorsun?
Tabii Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
İkisinin de canı cehenneme.
Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Yok, bana sorma. Siyaseti sevmiyorum.
Mansur Yavaş mı Erdoğan? Aday olursa.
Anlayamadım, pardon.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde, olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Ben memnunum. Bilmiyorum yani, bir sıkıntım yok.
Devam etsin diyorsunuz böyle.
Etsin. Gençlere bırakacaklarsa hepsi çekilsin. Gençlere kalsın. Ama eğer aynı yaştakiler yapacaksa Erdoğan devam etsin.
Abi merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Ha?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan abi, Erdoğan.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım? Siyasi görüş. Siz de sağ olun. Arkadaşlar merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
Teşekkür ederiz, Erdoğan.
Erdoğan dedi. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kimi desteklersiniz seçim olursa?
Mansur Yavaş.
Neden?
Nedeni bilmiyor musunuz? Ortada.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Siz de sağ olun. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Siz de sağ olun. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
He? Kimi?
Kimi desteklersin? Mansur Yavaş, Erdoğan.
Mansur Yavaş.
Neden?
İyi adam, çalışıyor.
İyi adam. Seviyorsun. Takip ediyor musun Ankara Belediye Başkanı'nı?
Takip ediyorum ara sıra.
Yaptıklarını beğeniyor musun?
Beğeniyorum abi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Soralım mı size çok kısa? Sağ olun. Siz de sağ olun. Merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hanımefendi merhaba, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Abi merhaba. Sormayalım mı? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
He?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Valla ikisi de hayır.
Kim? Kim gelsin?
Kim gelsin?
Yani CHP'de iyi bir adam seçilse iyi olur ama
İmamoğlu diploması iptal edildi.
İmamoğlu gitti. Ona rahmet okuduk.
Başka?
Erdoğan da değil, diğeri de değil.
Yani Mansur Yavaş'la Erdoğan sandık önünde karşınıza gelse
İkisi. Yok, hiçbirine de vermeyeceğim.
oy kullanmaz.
Yok.
Teşekkür ederim.
Başka biri.
Abi merhaba. Size soralım. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayımız? Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı abi? Var mı adayım? Mansur. Mansur Yavaş dedi. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım? Sağ ol. Arkadaşlar merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Hanımefendi merhaba. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mustafa Sarıgül.
Mustafa Sarıgül. Hanımefendi merhaba, size soralım çok kısa. Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan var mı adayım?
Mansur Yavaş abi.
Siz de mi Mansur Yavaş? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayım?
I don't speak English.
Yabancı.
Turkish.
Merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz arkadaşlar.
Kolay gelsin. İkisi de değil.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Hiç ikisi de bir, ikisi de değil abi.
İkisi de değil mi?
Değil. Ekrem İmamoğlu olsaydı hiç sıkıntı olmazdı.
Özgür Özel dedi ki biz Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı yapar, İmamoğlu'nu da oradan çıkartırız dedi.
Şimdi ben Güneydoğu çocuğuyum.
Evet.
Öncelik. Mansur Yavaş'a sıcak bakıyorduk. Bu geçen hafta bu deprem olayından sonra bu Şırnak bölgesinde memur arkadaşlar ve askerlerimiz, oradaki çocuklarımıza pamuk şekeri dağıtıldı. Bu daha yolun başındayken Mansur Yavaş bunu başka bir yere bu mevzuyu götürdü. Oradaki memur arkadaşları o çocukları sevindirmek için. Yani daha Mansur Yavaş Ankara'nın belediye başkanı iken daha yolun başındayken kendi ekmeğiyle oynuyor.
Peki Dem Parti seçmeni miyiz normalde?
biz Doğullar vermeyiz, biz Kürtler vermeyiz onu. Dem Partiliyiz.
Yani Dem Partili olduğunuz için MHP'li kökenli Mansur Yavaş'a vermiyoruz.
Ben şahsım Dem Mesela bakın, mesela MHP, CHP, ABC değil.
Evet.
Benim şahsım görüşüm Ben 33 senedir bu şehirde yaşıyorum. Hayatım boyunca ben bu ülkenin refahı, sağlığı, huzuru ne gerekiyorsa onu yapmışım. Bu ülkeye kim faydalıysa o gelsin güzel kardeşim. Ama biz bunları görüyoruz kardeşim, hepsi de yani bir çocuğu sevindirmek ne zararı var? Sen de çocuk olmuşsun, ben de olmuşum. Bundan daha bir mutluluk o.
Peki karşınızda çıksa sandıkta Mansur Yavaş'la Erdoğan.
Ya ben yakarım.
Kim oy verir? Kullanmaz.
Ben kullanmam, yakarım. Ben DEM Partiliyim de DEM Partisi de Mansur Yavaş'ı da desteklese ben şahsım yakarım.
Teşekkür ederim.
Bu ülkenin ekonomik olsun. Bakın Erdoğan'ın o farkındayım, sorun değil.
Seçim anketi yapıyoruz ya, o yüzden uzatmamaya çalışıyorum.
Zamanında da Erdoğan'ın da çok güzel işleri de yaptığımızı da biliyoruz. Ama son zamanlarda halk gerçekten nefes açlıktan kokuyor. Çok zor şartlarla halk geçiniyor. Az çok şu anda biraz yorgunluk, bir de sizi bir anda böyle görünce bir heyecan şeyle belki eksiklerim de olmuş, kendimi tam ifade etmemiş olabilirim. Kusura bakmayın. Daha sakin kafayla olsaydı ben sizi patatese çevirirdim yani bu şey konusunda, özür dilerek. Yok abi yok. Bunlar bu ülkeye bir faydaları yok. Bu ülkeye düşünme.
Biz zaten sadece aday alıyoruz aslında.
Biliyorum, biliyorum. Ben her şey bilgiye sahibim.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Bol şanslar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyoruz. Var mı adayın? Yok. Yok.
O onu şey yapmaz.